Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fasulyelerimizin son halini ve fasulyenin ne zaman sırığı alınacağını ve sırığın önemini anlatacağım sizlere. Örneğin biz diktikten 2 hafta 3 hafta sonra sırıklarımızı yerleştirdik. Diktik yani. Şu şekilde. Neden sonradan değil de hemen yapıyoruz? Gördüğünüz gibi hiçbir yere gitmeden fasulye direkt yukarıya doğru boylanıyor. Ve birbirine karışmadan sadece sırığa sarıyor. Örnek veriyorum. Şu sırada bir tane sırığımız eksik. O gelmiş buradan bununla kardeşleme yapmış. Bu şekilde. Onun için mümkün olduğunca sık sırık dikmeye özen gösteriyoruz. Örnek veriyorum şöyle tünel şeklinde. Hemen hemen neredeyse iki fasulyeye bir sırık gelecek şekilde dikmeye özen gösteriyoruz. Bu da fasulyenin tabii ki verimini artırıyor ve toplama kolaylığı sağlıyor. Örnek veriyorum, bazı yerlerde bizim açıklıklarımız var. Biz oralara da sırık saracağız. Mesela bu fasulyeler daha yeni yeni ip atmaya başladı. Direkt gördüğünüz gibi yukarıya doğru sarıyor. Bu yukarıya sardıkça çıtalarımıza saracak, yani sırıklarımıza. Örneğin bu mesela 60 ipi biraz uzamış. Böyle yılan gibi kıvrılıp oraya dolanmaya başlamış. Mesela gördüğünüz gibi boşta kalmış. Direkt yukarıya. Eğer bu yanlara doğru uzanmazsa yanındakine sarıp bu şekilde birbirine dolanıp dolanıp gidecek. Tabii ki istemediğimiz olay o. Bu şekilde böyle labirent şeklinde. Tabii ki bunlar büyüdükçe buradan yürümenin imkanı zor olacak. Ancak kenarlardan toplayabileceğiz. Bu şekilde fasulyenin verimini artırmış oluyoruz yani. Ve toplama kolaylığı oluyor. Bu şekilde geniş açıdan böylece bu şekilde fasulyenin verimini artırmış oluyoruz arkadaşlar. Yanlardan örnek bu şekilde. Şöyle. Buralar 40 günlük fasulye. Bunlar oturak fasulye deniliyor. Bunlar zaten yükselmediği için buralara sırık takmamıza gerek yok. Bunlar ip atmıyor. Şu seviyeye kadar kendisi büyüyor ağaç gibi. Ondan fazla büyümediği için onlara sırık takmaya gerek yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Bir başka videoda görüşmek üzere.